Türkiye'nin X altı araç dönüşüm fabrikası Celali Tuning'den herkese merhaba. Borusan değil Celali çıkışlı derken şaka yapmıyorduk. Aracımız X altı Ankara'dan geldi. Sona doğru geldik. Pastacılarımız, seramiğimiz uygulanacak, logolarımız takılacak, iç rengimiz değişti, iç aksesuarlarımız yapılacak. Detaylı videosu gelecek, jant lastiğimiz eklenecek vesaire. Tam bin yedi yüz kilometre öteden Iğdır'dan B M W X altı aracımıza teslim aldık. Bunu da yine komple iki bin on birden iki bin yirmi dört M kasaya dönüştürüyoruz. İç rengimiz değişiyor. Dışımız komple değişiyor. Aynalarına varana kadar arkadaşlar. Bu arkamda görmüş olduğunuz araç İstanbul'dan. Bunu da yine iç dış komple X altı M'e çeviriyorum. Jant lastiğini ekliyorum. Arka çamurluk, bagaj kapağı, kaput, iç festif vesaire. Borusan değil, Celali çıkışlı X altılarımızı sorunsuz ve hızlı bir şekilde yapıp sizlere teslim etmeye devam ediyoruz. Takipte kalın, beğenmeyi unutmayın.